Evet, aşağıdaki terimlerden kaç tanesi tanımlı terimdir diyor. Şimdi burada baktığımız zaman nokta tanımsız bir terimdir. Tanımlı terimin mantığı neydi? Önce onu hatırlayalım. Başka matematiksel terimler kullanarak ifade edebiliyorsak biz ona tanımlı terim diyoruz arkadaşlar. Ama matematiksel terimler, başka terimler kullanarak ifade edemiyorsak o halde tanımsız terim oluyor. Kaç tanesi tanımlı terim diyor. Şimdi noktayı, doğruyu tanımlayamayız değil mi? Uzayı tanımlayamayız. Şimdi kümeyi elemanlar topluluğu diye tanımlayabiliriz. Açıyı iki tane doğrunun birleşmesiyle oluşan açının oluştuğu yer olarak tanımlayabiliriz. O halde burada iki tane tanımlı terimimiz var. Evet, burada bize P, Q, R'nin doğruluk değerlerini verip yerlerine yazıp hangisinin yanlış olduğunu görmemizi istemiş. Bakalım arkadaşlar. P'nin değili 1 ve 1 ise 1. Zaten 1 ise 1 nedir arkadaşlar? 1. 1 ve 1, 1 doğrudur. Buna bakalım. Q veya R demiş. 1 veya 1, 1'dir. 0 ve 1. 0 ve 1 yuttu 0. Doğrudur arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Şimdi P'ye 0 demiştik. Q'nun kendisi 1 olduğu için değili 0 olacaktır. İse R'ye ne dedik? 1. 0 ise 1 zaten 1'dir, değil mi? 0 ise 1, 1'dir. Evet. Şimdi Q'ya 1 demiştik. P'ye 0. R'nin kendisi 1 ise değili nedir? 0. 1 ise 0. Burası ne oldu arkadaşlar? 0. Şimdi ya da da aynılarda neydi? Yanlış. Farklılarda doğru. Aynı geldi. Yanlış. Doğru. P'nin değili 1 yapacak. Q'nun kendisini sorumuz 1 vermişti. Veya R'nin değili de 0. 1 ise 1 nedir arkadaşlar? 1. 1 veya 0'ın 1 olması gerekirdi. Fakat 0 dediği için E seçeneğimiz yanlıştır. Evet, ancak ve ancak önermesi aşağıdaki önermelerden hangisine denk değildir diyor arkadaşlar.